Allah Resulü değil de bu sefer üstadımız geliyor karşıdan. Hemen koşmak istedim. Dur ben geliyorum dedi. Dört beş kişi kaldı yanında. Tenezzül buyurdu. Aşağı geldiler. Şöyle yaklaşınca sana dedi vazife vermeye geldim. Buyur üstadım dedim. Allah bu nimeti Türkiye ihsan ettiydi. Türkiye bunun kıymetini bilemedi. Bu nimet dünyaya gitti. Açtığımız okullar var ya, onu kastediyor. Fakat dedi, burada da dedi, elenenler var dedi. Türkiye'de elenenler dedi, zaten dedi size garipler diye hitap eden peygamberimiz var dedi. Sizsiniz dedi. Siz bundan sonra cemiyetçiliği bırakın. Seçilmiş vermiş bunlar hep gıybet dedi, küfre yakın dedi, ceza gelsiniz. Onları silin dedi. Son zamanlarda üstadımız sildi. Siyasetten, şeytandan kaçırdım, kaçtı. Şimdi sizlere ondan haber veriyorum. Bundan sonra rey vermeyeceksiniz. Siyasete karışmayacaksınız. Dünyada Allah diyen kaldıkça dünya kopmayacak. Böyle olunca cemiyet olanlar bizden kopanlar diyecek yakın tarihte. Onlara hiç laf etmeyin. Onlar bize komünistler şeydiler. Yani ben hocama bağlandığımız için, bağlanmadık da bağlamak yok bize. Onu sevdiğimiz için bize bizimkiler düşman oldu. Çünkü bizimle beraber duru çıkan arkadaşlar bize gittiler onlar. Hiç kimse kalmadı yanımızda. O zaman bu rüya böyle tahakkuk etti. Ne olursa olsun dedi. Hiç aldırma. Üç beş arkadaş toplanın mutlaka dedi Risale oku. Risale insanı insan eder dedi. Orada kavramlar vardır dedi. Onu bugüne gelince, bu asra gelince de hiçbir tefsir dedi Risale öyle benzemez. Bir şeyin sonu en güzeldir dedi. En son tefsirdir dedi. Risale olur. Kabul ettiniz mi? Ettik değil mi? İşte böyle olunca böyle bir rüyada Bediüzzaman'dan geldi. Sonradan konuşacağım, önden konuşuyorum. Şimdi bakalım daha vardır gelecek rüyalar bilemiyorum. Böyle yakın tarihte derken bu şeyi orada bitirip ondan sorularınız varsa ben hikmetlere gireceğim biraz. Bediüzzaman'ın Bediüzzaman'ın müçtehit olmasıyla asrın idrakine göre tefsir edilen bir tefsir bütün tefsirlerin üstünde bir makamı vardır.
Onlarda tevil vardır. Ayetlerin vari vardır. Sebepler vardır. Yani vahiy inmesine sebepler vardır. Yani bir şey olur, onu ayetle bildirir Allah peygamberlerine. Bizim bunda bu öyle yok. Bizim burada tamamen geçmiş bütün tefsirlerin özü olarak konuşarak üstadım bunu izah etmiştir. İşte o izahlardan başlıyorum. Bir, kurtarıcı şeylerden başlayacağız. Gücencesi, gücencesi bana da ait değildir. Ben öğrendiğim, kavradığım söylemiyorum. Diyorum ki şimdi size, cevap vereceksiniz. Bir, birini tanıdım ben dünya tecrübemde. Asla kulluk yapmıyor. Bu kim yahu?
Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu.
Sen ne kadar söyledin öğretmen. At seni at. Ben gördün mü? Düşünce programı bize gelen geçmiş kavimler düşünmediler böyle sözlere karşılığı. Niye? Hatta kavga ettiler. Benim şeyhim şöyle üstündür. Üstad anlatıyordu. Öteki diyor, benim şeyim de böyledir. Nasıldır nasıldır? Benim şeyim işte deniz yüzü seccadeyi sardı, üstüne çıkar namazına batmaz. Öteki der ki benim şeyhim de bir çevre şey koy, efendim diyelim ki süt koy, şöyle kaldır asla damlamaz. O bunlar diyor böyle vakitlerini geçirdiler. Kendileri onların o, da, o noktaya geldiğini düşünmeden biz onlar gibi olalım demeden ömürlerini bitirdiler diyor. Siz hiçbir zaman onlar gibi olmayın. Kimseyi tutmayın. Üstad bizi sildi. Allah nefsimi bana beğendirmedi. Kim beni severse ben onu beğenmiyorum dedi çıktı. E, siz ilme talip olun, ilme. Benim elimden bir ilim çıktı diye. Asrın dedi. Bütün şeylerini anlatan bir tefsir var elimizde Risale-i Nur dedi. Ondan başkasına bakmam dedi. Adam olacağınız insan olur dedi.